Merhaba dostum, video hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisin. Bu videoda sana dengelenmiş kuvvetler, dengelenmemiş kuvvetler, ağırlık, yerçekimi ivmesi gibi şeylerden bahsedeceğim. Ve ayrıca serbest cisim diyagramını da öğreneceğiz. Aslında burada bir önceki videoda bahsetmiştim. Newton'un hareket yasalarına temel atıyoruz. Yeni kavramlar öğreneceksin. O yüzden beni dikkatli dinlemen lazım. Ayrıca videoların PDF'lerini de açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsin. Gel dengelenmiş kuvvetlere bakalım. Dengelenmiş kuvvetler ne biliyor musun aslında? Bir cisme etkiyen net kuvvet sıfır ise dengelenmiştir. Yani ne demek istiyoruz? Bir cisme etkiyen net kuvvet. Bak şöyle bir düzlem düşün, tamam mı? Burada sana anlatayım mevzuyu. Benim bir cismim olsun. Bak yerde bir cismim var. Ve yer düzlemi tamamen sürtünmesiz olsun. Şimdi ben buradan bu cisme 5 Newton'lık bir kuvvet uygulayayım. Şu an bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değil. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olması için cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması lazım. Peki bu cismi nasıl dengeleriz? Bak bu taraftan da 5 Newton'luk ben kuvvet uygularsam ne olur? Bu kuvvet bunu nötrler ve cisim artık dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalır diyeceğiz. Burada mevzu tamamen bu. Başka kafanı karıştıracak hiçbir şey yok. Tekrar söylüyorum. Dengelenmiş kuvvet olması için cisme etki eden toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Aman soruları çözerken şeye dikkat et. Cisme etkiyen net kuvvet tam sıfır mı? İyice bak yani. Herhangi bir yerde başka bir kuvvet olabilir. Görmezsin. Soru kaçabilir. Gel biz okumaya devam edelim. Bu cismin hareket durumunun değişmeyeceği anlamına gelir. Yani cisim ya sabit hızla hareket eder ya da hareketsiz kalır. Aslında burada Newton'un hareket yasalarını biliyorsan Newton'un birinci hareket yasasına ufaktan değiniyoruz. Ama bak burada anlatmak istenilen şu. Eğer bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa, bak az önceki bizim cismimiz gibi bu cisme şu an etki eden net kuvvet ne? Sıfırsa cisim başlangıçtaki hareketini yapmaya devam eder diyor. Yani duruyorsa bu cisim duracak. Eğer hareket ediyorsa hareketine devam edecek. Bak bunu şöyle düşünebilirsin. Bak gel sana bunu simülasyon üzerinde göstereyim. Burada halat çekme oyunu oynayacağız. Bak buraya bir tane adam taktım. Buraya da bir tane adam taktım. Şu an net kuvvetim ne benim? Bak sıfır gösteriyor. Yani şu an cisim bak başla dedim. Hareket ediyor mu? Hareket etmiyor. Yani bu şu an dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında. Peki bak burada şöyle bir şey demiştik. Yani cisim sabit hızla hareket eder ya da hareketsiz kalır demiştik ya. Hareketsiz kalırı öğrendik. Peki nasıl sabit hızla hareketine devam eder? Bak geldik deneyimizi tekrar bakalım. Şimdi ilk başta sadece sola doğru bir kuvvetimiz olsun. Cismi harekete geçirsin. Cismi harekete geçirdikten sonra ben bu tarafa bir daha kuvvet takarsam bak ne oluyor? Cisim durmuyor. Sola hareket etmeye devam ediyor. Şu an ben diğer adamı taktıktan sonra kuvvetleri dengelemiş oldum aslında. Ama ben kuvvetleri dengelemeden önce cisim zaten bir hareket halinde olduğu için o tarafa doğru hareket etmeye devam etti. O zaman bak tekrar söylüyorum. Cisim dengelenmiş kuvvetleri etkisi altındaysa duruyorsa durmaya, hareket ediyorsa hareket etmeye devam eder demiş. Peki özellikleri neymiş? Net kuvvet sıfırdır. Bak zaten 100 kere söyledim. Cismin hareketi değişmez. Cisim harekete başlamadan önce yani Kuvvetleri dengelemeden önce ne yapıyorsa, hareket mi ediyor, duruyor mu? Onu yapmaya devam edecek. Çünkü aslında net kuvvetin sıfır olması ne demek? Cisme hiç kuvvet uygulamıyormuşsun gibi düşüneceksin aslında. Peki gel şu örneklere bakalım. Ne demişiz? Masada duran bir kitap. Peki masada duran bir kitap dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altında mıdır? Evet, birazdan öğreneceğiz. Bak şunu kitap olarak düşün yine. Kitap masaya bir kuvvet uyguluyor. Masa da buna bir kuvvet uyguluyor aynı büyüklük. Ve kitap olduğu yerde duruyor. Hareket etmiyor değil mi? Veya ne demişiz? Bak az önce yaptığımız deney. Eşit büyüklükte ve zıt yönlü halat çeken kişiler. Halat ne oldu? Sabit durdu değil mi? İlk deneyin ilk başında yaptığım şeyden bahsediyor. İki kişi yan yana halatı çektiler. Aynı kuvveti uyguladılar ve halat hareket etmedi. Ve gel diğerine bakalım. Dengelenmemiş kuvvetler. Bir cisme etki eden kuvvetler eşit değilse veya zıt yönde eşit değilse cisim dengelenmemiştir. Sonuç olarak cismin hızı değişir. Yani cisim ivmelenir, yavaşlar veya yön değiştirir. Yani burada ne demek istemişiz kısaca? Eğer bir cisme etki eden net kuvvet sıfır değilse, bak net kuvvetin sıfır olmadığını düşün. Net kuvvet sıfır değil demek ne demek biliyor musun? Cisme sürekli bir kuvvet etki ediyor. Şimdi cisme sürekli bir kuvvet etki ediyorsa bak yine yavaş yavaş aslında burada Newton'un hareket yasalarına kayıyoruz. Bir dahaki videoya gel, tam için rahatlasın. Bir cisme sürekli bir kuvvet etki ediyorsa ne olacak? Cisim hızlanacak. Ve dengelenmemiş kuvvetlerde net kuvvet sıfır olmayacak. Cismin hareketi değişecek. Örneğin tekme atılan top. Top hareket eder ve hızlanır değil mi? İtme kuvvetiyle hareket eden araba. Araba ne olurmuş? Bak ivmelenirmiş. Buraya çok takılmana gerek yok. Sadece mantığını anladıysan dengelenmiş kuvvet, dengelenmemiş kuvvet nasıl oluyormuş onu anladıysan bizim için yetiyor. Devamını zaten diğer videolarda öğreneceğiz. Gel senle bir soru çözelim. Aşağıda şekil 1, 2, 3'te bazı cisimlerin hareketleri tanımlanmıştır demiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Gel bakalım. Şekil 1'de dengelenmiş kuvvetler etkisinde hareket vardır demiş. Peki gerçekten öyle mi? Şekil 1'de ne olmuş? Bak elektron çekirdeğinin etrafında dönüyor değil mi? Burada çekirdeğin elektrona uyguladığı sabit bir kuvvet var. Yani aslında bir kuvvet var. F net 0 değil. F net 0 değilse ben dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değildir diyeceğim. Gel diğerine bakalım. Şekil 2'de dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket vardır demiş. Şekil 2'de ne vermiş bana? Sürtünmeli yatay düzlemde F kadar sürtünme kuvveti etkiyen cisme bağlı ipe F kadar kuvvet uygulanırken sabit hızla hareket yapan cisim. Cisim sabit hızlı bir hareket yapıyormuş. İster sağa gitsin, ister sola gitsin fark etmez. Sola doğru F sürtünme kuvveti uygulanıyormuş. Sağa doğru da F kuvveti bu tarafa doğru çekiyormuş. Şimdi dengelenmiş kuvvet olması için net kuvvetin sıfır olması lazım. Burada net kuvvet gerçekten sıfır mı? Evet. Sağ sıfır, sola sıfır ne olur? Bunlar birbirini götürür ve cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalır. Gel diğerine bakalım. Şekil 3'te dengelenmemiş kuvvetler etkisinde hareket vardır demiş. Şekil 3 dengelenmemiş mi? Ona bakalım. Sürtünme olmayan eğik bir yoldaki cismin ağırlık etkisiyle hızlanması. Bak zaten bana ne demiş? Hızlanma demiş. Dengelenmiş kuvvetlerde cisim hızlanmaz. Sabit hızla hareket eder ya da duruyorsa durmaya devam eder. O zaman ben şekil 3'e ne diyeceğim? Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde diyeceğim. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. 2 ve 3 doğru olmuş oluyor. Geldik diğer sorumuza. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde bir cisim hareket durumlarından hangilerine sahip olabilir demiş. Bak dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olan bir cisim hızlanma hareketi yapabilir mi? Az önce söyledim, yapamaz değil mi? Yavaşlama hareketi yapabilir mi? Yapamaz. Sadece sabit hızla hareket eder veya duruyorsa durmaya devam eder.
O zaman hangisi diyeceğim? Yalnız 3 demiş olacağım. Az önce de söylediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu video Newton'un hareket yasalarının hazırlık videosu. Yani burada senin kulağın bir şeylere aşina olsun diye anlatıyorum. Bunları bilmeden direkt tak diye Newton'un hareket yasalarına geçersek patlarız. Ya da direkt Newton'un hareket yasalarının içinde anlatsam ben sana bunu, kafan karışır, çok fazla öğreneceğin yeni şey olur. O yüzden bu videoyu sadece izle ve anladığın kadar not al. Geldik diğer kavramımıza, yer çekimi ivmesi. Dünya cisimleri kendi merkezine doğru çeker. Bu çekim cisimlere bir ivme kazandırır. Bak ne demek istiyoruz biliyor musun aslında? Yer çekimi ivmesi nedir? Yüksekten bir top bıraktığımda veya bir taş bıraktığımda bu taşın her saniye boyunca hızının kaç kaç artacağını bana anlatır aslında yer çekimi ivmesi. Ve dünyanın yer çekimi ivmesi kaçmış? 9,8. Biz zaten çoğu soruda bunu 10 olarak kabul edeceğiz. O zaman gel seninle bir hesap yapalım. Belli bir yükseklikten yere bırakılan bir taş 3 saniyede yere çarpıyorsa taşın yere çarpma hızını bulalım. Nasıl buluruz? Yer çekimi ivmesi kaç dünyanın? 10 kabul ettik değil mi? Yer çekimi ivmesinin 10 olması demek cismin her saniye hızının 10-10 artması demek. O zaman 3 saniyede yere çarpıyorsa benim cismim yere çarptığında hızı kaç olmuş olacak? 30 olmuş olacak. Mantığı anladığını düşünüyorum. Bak gel. Diğer kavramımız neymiş? Kütle. Zaten kütleye değinmiştik. Bir daha hatırlatayım. Kütle cismin madde miktarıdır. Evrenin neresine gidersen git değişmez. Birimi kilogramdır demişiz. Şu an geldik en büyük kavram yanılgılarından bir tanesi. Kütle ve ağırlık. Biz bir cismin ağırlığını hesaplarken kütlesiyle yer çekimi ivmesini çarparız. Atıyorum sen 70 kilo musun? Dünyanın yer çekimi ivmesi kaç? 10 kabul edelim. Senin ağırlığın ne olur? 700 Newton olur. Senin ağırlığın değişebilir. Mesela Ay'a gitsen Ay'ın yer çekimi ivmesi kaç? 1.6. Senin kütlen yine 70. 70 çarpı 1.6'dan bu sefer senin yer çekimi ivmen 110 gibi bir şey olur. Bak arada ne kadar fark var. Biri 700, diğeri 110. Yani ağırlık bulunduğun ortamın yer çekimi ivmesine göre değişebiliyor. Ama kütle öyle değil. Kütle evrenin neresine gidersen git değişmez. Gel ağırlığa bakalım. Ağırlık cismin dünya tarafından uygulanan yer çekimi kuvvetidir. Peki ağırlığı nasıl buluyorduk? Zaten az önce hesaplayıp durduk ama bir cismin kütlesiyle yer çekimi ivmesini çarparsak biz ağırlığı bulmuş oluyoruz. Zaten sorularda da sürtünme kuvveti falan hesaplarken full biz burada ağırlığı kullanacağız. Mantığını anladığını düşünüyorum. Gel geçelim. Geldik serbest cisim diyagramına. Serbest cisim diyagramı dediğimiz şey bir cisme etki eden kuvvetlerin hepsini gösterdiğimiz bir şablon gibi aslında. Bak bir tane cisim vermişim. Cismin yere uyguladığı bir ağırlığı var değil mi? Aynı şekilde yerin de cisme uyguladığı bir tepki kuvveti var. İşte ben bu cisme etki eden tüm kuvvetleri gösterdim. Bu diyagrama ben serbest cisim diyagramı diyorum. Ya da bak gel aşağıda farklı bir örnek vermişim. İki cisim birbirine yapışık ve ben bu cismi buradan F kuvvetiyle itiyorum. Aynı şekilde iki cismin de aşağı doğru G ağırlıkları var ve yine aynı şekilde yüzeyin de cisimlere uyguladığı bir tepki kuvveti var. Ve cisimlerin ikisinin arasında da bu cisim buna bir etki uyguluyor. Aynı şekilde bu cisim de buna bir tepki uyguluyor. Birazdan bunların hepsini öğreneceğiz diğer videoda. O yüzden şu anlık üstüne durmamıza gerek yok. Sadece serbest cisim diyagramı neymiş? Cisme etki eden tüm kuvvetleri gösterdiğimiz diyagrammış. Yerçekim ivmesini öğrendik, ağırlığı öğrendik, dengelenmiş kuvvet ve dengelenmemiş kuvveti öğrendik bugün seninle. Newton bir videosuna mutlaka beklerim. Çok zevkli bir ders olacak bizim için. Bunlara da artık kulak aşinalığın olduğu için Newton'da çok daha rahat edeceksin. O zaman diğer videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bol bol çalış, iyi çalışmalar.